Böyle leş bir ölüm olamaz ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival Games'in diğer bir bölümüyle karşınızdayım. Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmazsanız sevinirim. Ben ortaya gitmeyeceğim. Ben direkt arkadaki rotama gideceğim. Abi şş, oyundan biri. Oyundan biri ne yapıyorsun? Oğlum. Canım. Anam. Ayıp lan. Oğlum ayıp lan. Yapma lan. Şş. Çakal. Yapma. Kanka bırak beni da. Bırak beni. Tamam özür dilerim. Vallahi ben bir de ben yapmadım lan. Tamam tamam genç. Geldi. Ay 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 ay. Güzel bir zırh mırh bir şey buldum. Kanka bir git be. Git lan. Ya baba niye target atıyorsun ama ayıp denen bir şey var ya. Bırak peşimi hadi. Ne olur. Lütfen. Git artık. Heh git oraya kal orada. Avel seni. Ruh hastası. Manyak ya. Geliyor bana saldırıyor bak. Hadi be bir şey yok. Ben direkt şey atlayacağım. Gelme. Oğlum gitsene. Ben şu tarafa gidiyorum. Ruh hastası ya. Gel gel. Ha ha ha. Koş koş koş. Ben gidiyorum kanka güle güle. Gel gel seni bir çarptırayım da. Kanka niye bunu yapıyorsun ki ya? Bir sal da video çekeceğiz ya. İnşallah seni bir öldürür. Aha. Yiyin birbirinizi lan. Öldür onu, öldür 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 öldür. Öldür onu. Allah. Kaçın. Kankam özür dilerim dur. Bana sandık lazım. Baba sandık yok mu ya? Kanka bir tane kılıca ihtiyacım var da ne yapacağız? Kılıç yok, sandık yok. Aha. Sandık. Kanka kılıç. Ne olur. Yapma. Kılıç yok. Gözünün çapağını yiyeyim. Bana kılıç verin. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz de lütfen hani like atarsanız emeğimin karşılığı olarak çok mutlu olurum. Aha sandık. Bir dakika dur. Ah be bunu da almışlar. Kanka kılıç lazım ya. Millet birbirini kesiyor yemin ediyorum. Parçalıyor da. Ne yapacağız? Aha orada bir tane sandık var. Dur bekle. Şuradan belki bir kılıç çıkarabilirim lan. Dur bir dakika. Karşıda da var. Nerede lan o? Kanka bütün şeyleri yemişsiniz ama ya. Ayıp denen bir şey var biraderim ya. Bekle dur.
Kanka orada da bir tane var. Kanka bu değil ya. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Şuradan bir tane kılıç çıkar mı? Lütfen. Şuradan şuradan bak. Şunu istiyorum. Kaç kişi kaldı? Oğlum. Aha balta çıktı. Neyse tamam, balta da iyidir abi. Ver şunları. At at at. Bunu da yukarı at. Bunu buraya koy. Bunu da buraya koy. Tamam. Hadi gidelim. Şunları da yukarı. Adam gidip adam öldüreceğim. Nerede onlar? Yeşilli takım mıydı? Neydi? Şimdi kılıcımız yok zaten. Geç çöp. Neredesiniz la? Gençler. Hava desteğinin inmesine 10 saniye. Şurada bir yerde bir adam var. Oğlum şu tarafta adam varmış lan. Nereye indi lan o hava desteği? Bu çöp. Burada boş. Gençler neredesiniz ya? Hava desteğinde var birkaç kişi. Durun. Oğlum ben siz şey yapmayın lan. Bekleyin bekleyin bekleyin. Ben de geleyim, ben de geleyim ne olur. Arkamda biri var mı? Yok. Aha olta. Tamam güzel. At gitsin bunu da. En azından oltamız var artık. Hava desteğinde birkaç kişi mi var? Oğlum tamam sakin olun lan. Allah. Durun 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 durun. Gençler ne yapıyorsunuz? Gel buraya. Geber. Arkamda biri var mı? Yok. Tamam güzel. Şimdi birincisini aldım salağın birini. Oh be. Dörde koy şunu da. Allah ölmeyek. Kanka takım olalım. Şş, bro tamam. Gel. Takım olalım. Oğlum adamıma niye vuruyorsun lan? Kal öyle. Kal öyle. Kal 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 kal. Adam öldü. Allah ödümü koparttın lan. Kankam ödümü koparttın be. Şurada ne var la, ben de alayım az bir şey. Tamam. Tamam teşekkür ederim. Sağ olasın. Takım dolduk ama inşallah bize adam kesmez ya. At gitsin şunu. Şunu giy, bunu giy, bunu at, bunu at, bunu at. Oltayı at, at. Gerek yok. At gitsin. Bir tane çakmak yapacağım kendime. Tamamdır. Şimdi bunu da aşağı çektim. Teknenin birini buraya at. Bunu da at. Bu kalsın. Bunu da at. Ekmeği de buraya koy. Tamam güzel. Şimdi bro ne yapacağız? Orada bir tane adam mı vardı? Ben gideyim. Dur bakalım. Kaç kişi kaldı? Daha çok kişi var ya. Geliyorum kanka, bekle beni. Aha orada adam var. Dur bekle, dur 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 geldim.
Bro. Şş. Dur lan. Kanka ona dalarsan seni yerim. Koş. Koş. Bunu almamız lazım kanka. Bende ok yok ya. Dur bekle, dur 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 dur. Yiyeceğiz onu, sakin ol. Aha 10 canı kaldı. Öldürürüz bence ya. Benim elmas kılıç var zaten, sıkıntı yok. Haydi. Oğlum niye kendini kovalattırıyorsun? Buraya gel be. Ah lak girdi. Tavuk yiyeyim. Neyse boş ver kanka sen onu. Millet birbirini parçalıyor zaten, sıkıntı yok. Kanka bunu da at. Bu kalsın. Aha burada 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 burada. Burada burada burada. Nereye kaçıyorsun lan? Botun mu var? Gel gel. Gelmiyor lan, bizim adam gelmedi ya. Ah be neyse. Sıkıntı yok. Ne yapsak, şu adama mı ihanet etsem ben ya? Ne yapıyorsunuz lan? Gel buraya gel. İt beni, it beni, vur bana. İt beni, it beni, it beni. Buraya gel. Oğlum kim lan bu bana sıkan? Ne yapıyorsun oğlum, bana niye sıkıyorsun? Ruh hastası. Bekle dur. Ya senin. Ya abicim. Altın elma falan bir şeyler. Kanka ver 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 ver. Kanka sen hiçbir şey alma ya. Bunu da ver. Güzel. Altın elmamızı falan alabiliriz. Yaparız. Tamam neyse. Orada da bir şey yok. Tamamdır güzel. Şimdi bu adamlar nerede? Nerede oğlum bunlar? Oğlum benim adam nerede la? Ay yavaş tamam, özür dilerim kankam. Pardon. Sensin. Vallahi sensin. Tamam sıkıntı yok. Ya var ya. Niye böyle bir şey yapıyorsun ki kanka sen? Gel gel. Gel sıkıntı yok, gel canım gel. Gel hadi gel. Aha orada geri kaçtı lan. Niye böyle bir şey yaptın lan? Birazcık ok yapsam kimseye zararımız olur mu? Bence olmaz. Şunu yukarı. Şeyi yok. Sıçtık. Şey yok. Neyse ok yapamıyorum. En azından bir şeyler deneriz şimdi. Dur. Ortada bizim adamlar vs atıyor. Dur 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 dur. Şimdi şunu şöyle alayım. Bekleyin durun lan, beni bekleyin oğlum. Öldürme lan adamı. Dur bekle dur.
Bekle dur. Buraya gel. Ya bir dur. Ya oğlum beni. Bir de yaktı beni çakal ya. Dur sön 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 sön. Bekle dur. Benim kayık var, rahat ol. Çıkacak o. Sen sakin ol. Oğlum bana niye vuruyorsun? Oğlum bana. Kanka benim lan. Kaç kişi okluyor lan beni? Kal orada. Kal orada. Kal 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 kal. Kal orada. Hadi. Öldün. Öldün öldün öldün. Hadi. Kal orada. Oğlum ya ne ya? Öldüreceğim kanka seni. Senin kaçışın yok. Kal orada. Dur bekle. Kal kal kal. Ya oğlum ben buraya nasıl sıkıştım? Bekle dur la. La oğlum var ya. Bu ne la? Bekle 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 bekle. Kal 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 kal. Kal, seni öldüreceğim kanka. Senin kaçarın yok. Sen öleceksin. Bekle dur. Lan. Şş. Gel buraya, buraya gel. Ok da yok ki. Okla sıkayım. Neyse bunu kovalamak Allah. Git lan. Yürü git. Ben denize atlayayım da kanka. Sen ne yaparsan yap ya. Gel. Hadi görüşürüz. Ya kanka ben bu işi sevmiyorum işte bak. Bak bu işi sevmiyorum. Kanka bu işi sevmiyorum ben işte. Sakin ol. Ya ama kanka ya vallahi bıktım bu su işinden ya. Yemin ediyorum bıktım ya. Ya var ya. Böyle leş bir ölüm olamaz ya. Neyse. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.